Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte e, serverimde oynuyoruz'un yeni bir bölümün e, bölümünde oynuyoruz. Yanımda Umut Arslan var. E, kendisi şey e, Minecraft Dünyası kanalından birisi. Biz de anlaştık, Skype'dan arkadaş olduk da onun Skype'da bugün bir sorun var, o yüzden onun sesini duyamıyoruz. Evet. Ya, Gökhan da geldi. Ben Gökhan'ı T P'leyeyim buraya. Diyeceğim zaten Gökhan şurada. Ben game moddayım. Arkadaşlar siz de gelebilirseniz oynayabilirsiniz. Bu arada I P adresi değişti serverimin. O yüzden girmeye çalışıp giremeyenler olabilir. Ee, e, yeni I P adresini açıklama bölümüne koyacağım. Biraz uzun oldu çünkü bu kez I P adresi. Serverda da bayağı lag var arkadaşlar. Ben Umut Arslan'ın yanına bir gideyim. Vay be, niye bu kadar? Çek çek, neyse. Evet, Umut Arslan burada. Arkadaşımız. Umut. Pardon. Yanımda Gökhan var. Gökhan, arkadaşlarımıza selam söylesene. <laughs> İlla konuş falan diyecek. Neyse. Arkadaşlar. Ee, bu video fazla uzun ol-, fazla uzun olmayabilir.
Umut al.
Bu arada arkadaşlar siz de iki saniyenizi ayırıp videoya like atarsanız çok makbule geçer. Evet, klasik sözümüzü de söyleyelim. Mutiti al. Smooth.
Umut al dedim lan. İşte falan demedim.
<laughs> Gitti yazdığın şeye bir baksana. Abi nasıl lag var.
Umut dedi. Umut.
Ee, bu arada arkadaşlar serverimizi e, sıfır on beş sıfıra ayarlayabildim, biraz uzun sürdü. O yüzden kapalıydı bu aralar. Daha e, yeni itemlar gözükmüyor. Böyle hmm, öyle bir bug var sanırım. Zombi pigman koyacağım. Yeni oklar da gözükmüyor. Neyse. Arkadaşlar bu arada siz de gelebilirsiniz. Ee, Skype'tan arkadaş olup benimle video çekebilirsiniz. Sadece bugünlük Skype'da biraz sorun vardı. O yüzden biraz sorun oldu. He? Yok ya, o konuşmasından değil. Skype'da sorun var ya, o yüzden öyle oluyor dakika başı. Ben video time sanırım.
Onun kanalında arkadaşlar büyük bir ihtimal açıklama kısmına ben koymaya çalışacağım. Onun kanalına
Yüzde sekiz da iyi.
ben de biraz kötü yazıyorum. Neyse. Bir T P olayım. Slash T P T P Umut Arslan yirmi yedi. Aa, çıktı mı? Kanka Umut'a Umut çıktı mı anlamadım da. Neyse. <clears throat> Video ha, tam burada burada sorun yok.
Alayım mı?
Bir şey mi yazıyor acaba? Niye donmuş ki? Uy, nasıl oluyor? Neyse. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ben Realms kurmaya çalıştım. Kredi kartı gerekiyormuş sanırım. O yüzden Realms kuramadım. Neyse biz de Game Mode sıfıra geçelim. Oy. Game Mode sıfır. Yine Gökhan'ın tabletten çekiyor. Allah Allah slash. Direkt şuraya G M bir. Evet, sıfır. Öf, benim yazdı. Heh, tamam geçtik Survival'a. Biraz da Survival oynayalım. Arkadaşlar bu arada map falan gitti şey sıfır on beş sıfıra geçirince. Yoksa yani bir sorun yoktu da sıfır on beş sıfıra geçirmek için I P falan her şey değişti.
Neredesin? Beni anlasın.
Kanka çok lag var ya.
Geliyorum ben de.
Bayağı lag var şu anda serverda. Server arkadaşlar ne server falan diye yazdılar. Facebook grubu açmıştım. Ee, serverimiz normal survival. Yani survival oynuyoruz. Serverda arkadaşlar.
Lan bulduk lan mı?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sorun oldu video çekme programında. Ama sorun giderdik. Ne oldu Göko?
Şimdi bunu dolan.
Kanka niye çıktın? Arama lan, gerek yok. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar yayınımıza yayın diyorum ya, neyse. Videomuza e, Umut da konuk olacak.
Kanka Enes. Bak kanka sıkma de sıkmasın. Beni dinlemez. Sıkma lan de.
Umut.
Alo.
Ha, ben videodayım şu anda kanka.
Gitti mi?
Ben odun topluyorum.
O...
İleriye ev yapacağım.
Tamam.
Vallahi şu an
Sen videoya ba- Tamam. Sen videoya başladın mı kanka? Neyse arkadaşlar da
Efendim?
Videoya başladın mı?
ha.
Yok yok.
Ha, tamam, ben videodayım bu arada.
Game mode'a geçsene.
Game mode'a geçebiliyorum, seni admin yaptım. Kanka. <clears throat>
İyi. Kafama eserse geçerim ya.
Tamam. Neyse. E, ister sen de videoyu izlersin artık. Bitince neyse.
Yo yo izlerim ben.
Tamam. Evet arkadaşlar, Umut da e, videomuza konuk oldu arkadaşımız. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim.
Alo.
Ee, tamam.
Alo.
Kanka ben vid-
Arkadaşlar beni duyuyor mu şu an?
Ha, duyuyorlar.
Evet.
Arkadaşlar merhaba, ben Minecraft Dünyası kanalından Umut. Ee,
Evet arkadaşlar, Umut adı.
e, bugün sizlerle gördüğünüz üzere e, Reis T V'de beraber Minecraft
T R'ydi. Tweet neyse.
Ha, T R'yi unuttum.
Neyse, e, videoyu bitiriyorum ben, biraz on dakika oldu. on dakika oldu bak. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi, yani sevdiyseniz beğenmeyi, sevmediyseniz evet.
Dislike atmayı.
<laughs> Ben onu söylüyorum.
<laughs>
Neyse. Ee, dislike atmayı ve <laughs> dislike atmayı deyince şey oldu, neyse. Ve yorum atmayı unutmayınız. Ee, bye bye.